Merhaba arkadaşlar, ben Adem Hocanız. Beceri Temelli Testler kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. 11. soruda kalmıştık. Haydi devam edelim. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerinin değeri ise pozitiftir diye söylemiş. Biz biliyoruz zaten bunu. Bir matematik öğretmeni tahtaya aşağıdaki iki tabloyu çizer. Çizmiş. Öğrencilerinden birinci tablodan seçecekleri bir sayıyı taban, ikinci tablodan seçecekleri bir sayıyı ise üs yani kuvvet yaparak üslü ifadeler oluşturmalarını ister. Buna göre oluşturulabilecek üslü ifadelerden kaç tanesinin değeri pozitiftir diye sormuşlar bize. Hemen çözelim. Ama çözmeden önce şuna bahsedelim. Ne demiştik biz arkadaşlar? Negatiflik ve pozitiflik hakkında konuşmaya gerekirse negatif sayıların parantezli çift kuvvetleri, şöyle çift yazalım. Ne olacaktı? Pozitif olacaktı. Negatif sayıların tek kuvvetleri tek olacak. Negatif sayıların parantezsiz çift kuvvetleri negatif olacak. Negatif sayıların parantezsiz tek kuvvetleri negatif olacak. Hatta parantez olsa bile negatif sayıların parantezin içindeki çift kuvvet de yine ne gelecektir? Eksi gelecektir. Demek ki biz şunu arayacağız. Bunu gördüğümüzde artı olacak. Diğer durumlarda eksi olarak geliyor ki bunlar zaten parantezli. Biz o zaman sadece şu iki duruma bakmış olacağız diye söyleyelim. Şimdi bakıyorum burada pozitif değer var. Pozitifin eğer tek kuvvetini de alsam, çift kuvvetini de alsam daima pozitif olacağını biliyorum. Demek ki buradan yani artı 4 değerinden 4 tane ne gelecektir? Pozitif bir değer gelecektir. Bu bizim cebimizde dursun. Şimdi eksi 3 ifadesi için bakıyorum. Eksi 3 ifadesi için eksi 3'ün kaçıncı değerinde, yani şuradaki alacağım 1, 2, 3, 4 değerinin hangilerinde pozitif olacaktır? 1 alırsam tek olur. Öyle mi? 1 olmaz. 2 alırsam çift olur ki pozitif olacaktır. Şöyle hatta eksi 3'ün birinci kuvveti tek olduğu için eksi gelecek diyelim. Eksi 3'ün üçüncü kuvveti yine tek olduğu için eksi gelecektir. Eksi 3'ün dördüncü kuvveti çift olduğu için ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Şimdi buraların hepsi negatif olduğu için 2 ve 4'te pozitif gelecek daima. O zaman 2 tane buradan pozitif gelecek. 2 tane buradan pozitif gelecek. 2 tane de buradan pozitif gelecek. Yani bunların içerisi negatif olduğu için ve burada da 2 tane çift sayı olduğundan dolayı her birine ikişer tane pozitif sayı gelecek. 2, 4, 6, 4 tane de burada 10 tane pozitif değerli ifademiz olacaktır bizim.
12. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Arkadaşlar kod yazmayla alakalı çok soru geliyor. Yani kolay aslında. Şuradaki sadece adımları dikkatli izlemek gerekiyor. Hata yapmamak gerekiyor. Programda Kerem, Doruk, Orhan ve Bülent sırasıyla klavyelerinden -3, -2, 2 ve 3 sayılarını giriyor. Hangisinin bilgisayar ekranında yazacak olan sonuç en büyüktür diye söylemişler. Hepsini tek tek ne yapacağız? Gireceğiz arkadaşlar. Bakalım kim var? Bizim elimizde Kerem var, öyle mi? Hemen şöyle Kerem'i yazalım. Kerem'in K'si diyelim. Hepsini de yazmaya gerek yok. -3 sayısını girdim. Diyor ki girilen sayı oku. Okudum -3. Sayının küpünü al. Eksi 3'ün küpünü alırsam eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 olacaktır. Dolayısıyla bu eksi ile eksinin çarpımı artı artı ile eksinin çarpımı eksi gelecek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olacak. Eksi 27 geldi. Sonuç girilen sayıdan büyük ise 5. adıma git. Sonuç girilen sayıdan büyük mü? Büyük diyenler var. Hayır, büyük değil. Negatif sayıların değeri büyüdükçe küçülür. Yani sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler. Değilse 4. adıma devam et demiş. Sonucu eksi 1 ile çarp, ikinci adıma git diye söylemişler. Sonucu eksi 1 ile çarparsam yani eksi 27 çarpı eksi 1 olarak gelecektir. Dolayısıyla eksi ile eksinin çarpımı artı olacağından dolayı 27 çarpı 1'den 27 olacak. Yani artı 27 oldu cevap. İkinci adımdan devam et diyor. Sayının küpünü al. 27'nin küpünü aldığımız zaman 27 üzeri 3 olacaktır. Diyor ki girilen sayıdan büyük ise 5. adıma git. Sonucu ekrana yaz diye söylemiş. 27'nin 3. kuvveti olarak gelmiş oldu. Devam edelim. Orhan'a bakalım. Orhan diyor ki eksi 2 ifadesini girelim diyor. Eksi 2 ifadesini girdiğimiz zaman eksi 2'nin küpünü al dediğimizde negatif sayının tek kuvveti olduğundan dolayı eksi gelecek. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Eksi 8 ifadesi bulduk. Diyor ki girilen sonuçtan büyük ise 5. adıma git. Değil. O yüzden 4. adımdan devam edeceğiz. 4. adımda eksi 1 ile çarpacağız. Eksi 1 ile çarparsam ben bunu eksi 8 çarpı eksi 1'den ne olacaktır? Artı 8 olacaktır arkadaşlar. Artı 8'in de ne yapacağım? Tekrar küpünü alacağım. 8'in 3. kuvveti verdiği sayıdan büyük mü? Evet, büyük. O zaman diyor sonucu ekrana yaz. Yazdık 8'in 3. kuvveti. Sırada kim var? Orhan var. Orhan'ı şu alt tarafa bir yazalım. Diyelim ki Orhan 2 değerini alacak Orhan. 2'yi yaptığımız zaman ikinci adımda 2'nin küpünü al diyor. 2'nin küpünü alırsak arkadaşlar 8 gelecek. Girilen sayıdan büyük mü? Evet. 5. adıma git diyor. Direkt sonucu yaz 8 diye yazdık. En son olan da kim? Bülent'imiz. Bülent'i de yazdık. Sayısı kim? 3. 3'ün küpünü al diyor. 3'ün küpünü alırsam ne olacak? 27. 27 de girilen sayıdan büyük olduğu için sonuç ekranına direkt 27 olarak yazacağız. Şimdi baktığım zaman burada kim daha büyük? 27'nin 3. kuvvetiyle Kerem daha büyük diyeceğiz. Cevabımız da A seçeneği olacak.
13. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Negatif bir tam sayının tek kuvvetinin değeri negatif, çift kuvvetinin değeri pozitiftir diye söylemiş. Zaten biz bunu biliyoruz. Demek ki üslü sayıyla alakalı bir soru gelecek karşımıza. Bir matematik öğretmeni üslü ifadelerle ilgili bir etkinlikte kullanmak için aynı boyutlarda üzerine 5 adet tam sayı bulunan taban kartları ile üzerine 5 adet daire şeklinde delik ve bu deliklerin üzerinde birer tam sayı bulunan üst kartları hazırlamıştır. Ne yaptın sen hoca? Öğrencilerden seçtikleri üst kartını taban kartının üzerine köşeler çakışacak şekilde yerleştirmelerini ve elde ettikleri üslü ifadenin değerlerini bulmalarını istemiştir. Aşağıda bir öğrencinin seçtiği kartlar ve elde ettiği üslü ifadeler görülmektedir. Evet, gördük, anladık. Demek ki bunlar taban olacakmış, bunlar üst ifadesi olacak. Yani burada eksi 2'nin birinci kuvveti, eksi 3'ün ikinci kuvveti, 5'in üçüncü kuvveti gibi bir şey olmuş. Öğrencilerden Sevilay taban kartı olarak aşağıdaki kartı seçmiştir. Aferin Sevilay sana. Sevilay aşağıdaki üst kartlarından hangisini seçerse elde ettiği tüm üslü ifadelerin değeri pozitif olur. Şimdi bakıyorum pozitif olması için ben neyi arayacağım? Bir kere negatif sayıların çift kuvveti olması gerekir. Burada mesela negatif var. Eksi 4 diye yazmışlar. Bunun üzeri çift kuvveti olacak. D seçeneğinde tek kuvveti olduğu için bunu direkt eledim. 6 fark etmez tek ya da çift gelmesi. Negatif sayının üzerinde yine çift olması zorunda. Burada 2 gelmiş çift, 6 gelmiş, 4 gelmiş çift, sıkıntı yok. Eksi 9'un üzerindeki sayı da yine çift olmak zorunda. Burada 3 gelmiş, sen gittin kardeş. Burada 5 gelmiş, sen de gittin kusura bakma. Cevabımız direkt ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Evet, 14. soruyla devam ediyoruz. Bazı elektronik aletler çalıştığında ısı yayarak bulunduğu ortamın sıcaklığının artmasına neden olur. Evet. Bu tip elektronik aletlerin bulunduğu bir laboratuvarda ortam sıcaklığı her yarım saatte 1 santigrat derece artmaktadır. Tamam. Bu laboratuvara yerleştirilen soğutucu fan sıcaklık 28 santigrat dereceye yükseldiğinde otomatik olarak devreye girerek ortam sıcaklığını her 15 dakikada 2 derece soğutmakta ve sıcaklık 24 dereceye düştüğünde otomatik olarak kapanmaktadır. Bu laboratuvarda saat 8'de ölçülen sıcaklık 26 santigrat derece olduğuna göre 13'e kadar soğutucu fanlar kaç kez devreye girmiştir diye sormuşlar bize. Sorumuzu çözmeye başlayalım. 8.00'dayken bizim sıcaklığımız 26 dereceymiş. Daha sonra sıcaklık artmaya devam ediyor. Yarım saatte 1 derece artacak. 8.30 bir yarım saat daha saat 9.00'dayken 28 dereceye ulaşacağız. Maksimum dereceye ulaştı ve fan başladı çalışmaya. Fan her 15 dakikada 2 derece soğutuyorsa o zaman 2 kere 15 yani 30 dakikada ne olacaktır? 4 derece soğutacaktır. 4 derece soğutursa burası 24 olur ve fan durur. Yani şuradan şurada fan çalışmış olacak. 9.30'da tekrar ısınmaya başlayacak odamız. Her yarım saatte 1 derece artacak.
Dolayısıyla 28 olana kadar, yani 4 derece artması için 4 tane yarım saat, yani 2 saat geçmesi lazım. Saat 11.30'u gösterdiğinde tekrar 28 dereceye ulaşırız. Fan tekrar çalışır. Ne kadar? Yarım saat boyunca. Dolayısıyla saat 12.00'dayken tekrar 24 dereceye düşeriz ve burada bir fan daha çalışmış oldu. 12'den sıcaklığımız nereye kadar artacak? 13'e kadar. 13.00'da ne olacak? 2 derece artmış olacak. 2 derece arttığında da sıcaklığımız 26 dereceye ulaşmış olacak. 28'e kadar ulaşmadığı için fan bir daha çalışmayacak. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Ve videonun son sorusuna geliyoruz arkadaşlar. 15. soruyla devam edelim. Bir yerin deniz seviyesine göre metre cinsinden yüksekliğine yükselti denir. Tamam. Yükselti hesaplanırken deniz seviyesi sıfır olarak kabul edilir. Yükseltisi hesaplanan yer deniz seviyesinden yüksekte ise artı, alçakta ise eksi değer alır diye söylemişler bize. Tamam, anladık hacı. Sorumuz ne? Mete, Ece, Selim, Ahmet ve İrem'den oluşan 5 kişilik araştırma ekibi bir mağara içerisinde bazı incelemeler yapmaktadır. Başka yer mi kalmadı mağarada araştırma yapıyorsunuz ya? Girişinin yükseltisi 875 olan bu mağarada araştırmacıların bulundukları yerler ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Allah Allah. Selim mağara girişinden 1100 metre aşağıdadır. Bak sen şu işe. Mete'nin bulunduğu yerin yükseltisi eksi 200'dür. Ahmet Mete'den 175 metre daha yukarıda bulunmaktadır. Tam bunları tek tek yazacağız yani. Buna göre Ece'nin bulunduğu yerin yükseltisi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye söylemişler bize. Şimdi bunları tek tek değerlerini girerek hesaplamaya çalışalım. Şimdi kimimiz var, kimimiz yok bizim. Onları bir konuşalım. Bakıyorum burada. Şimdi Selim mağara girişinden 1100 metre aşağıdadır. Şimdi mağara deniz seviyesinden 875 yüksekte olduğu için öncelikle Selim'in nerede olduğunu bulalım. Selim mağara girişinden 1100 metre aşağıdaymış. Şimdi 875'ten 1100 metreyi çıkaralım ki ne kadar denizin altına giriyormuş onu bakmaya çalışalım. Yani deniz seviyesinin ne kadar altındaymış diye bakalım. Diyeceğim ki 1100'den çıkaralım 875'i. Çıkarıyorum. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı, burada kaldı. 9, 9'dan 7 çıktı, 2 kaldı. Burada bir şey kalmadı. Buradan bir onluk aldık. 10'dan 8 çıktı, 2 kalmış oldu. Yani 225 aşağıdaymış. O zaman şöyle aşağıya doğru indirirsek, ya artık şu tarafa mı bu tarafa mı çizelim fark etmez. Şöyle aşağıya doğru inelim. Diyelim ki şurası 225 metre olsun. 225 metrede kim varmış? Selim varmış. Buraya bir Selim'in S'sini koyalım. Mete'nin bulunduğu yerin yükseltisi eksi 200'dedir diye söylemişler bize. He, burası şimdi eksi 225 ya. 25 santim yani 25 metre yukarıya çıkarsak eğer 200 metrede, yani eksi 200 metrede kim varmış? Mete varmış. Tamam.
Ahmet Mete'den 175 metre daha yukarıda bulunmaktadır. 200'den 175'i çıkarırsak arkadaşlar ne kalacaktır? 25 metre. Yani eksi 25 metrede kim varmış? Ahmet varmış. Daha sonra İrem ile Ahmet'in bulundukları yerlerin yükseltileri toplamı 0 olduğuna göre İrem'in bulunduğu nokta artı 25'tir ki artı ile eksinin toplamı 0 olsun. Yani İrem neredeymiş? Buradaymış. Ece mağara girişine en yakın ikinci kişidir diye söylüyor. Başka kimse kalmadığına göre Ece İrem'le Ahmet'in arasında bir yerde olacak şekilde gelir. Yani 25 ile eksi 25'in arasında bir sayı olacak. Aşağıdakilerden hangisi 25 ile eksi 25'in arasında bir sayıdır? Onu inceleyelim. Bakıyorum hangisi 25 ile eksi 25 arasında? Yazalım şuraya. Eksi 25 ile 25 arasında olacak diye söyledik. 57 25'ten büyüktür. Olmaz. Eksi 10 olabilir. Eksi 30 olmaz. Eksi 30 eksi 25'ten küçüktür. Eksi 57 olmaz. Daha küçüktür. Cevabımız ne olacak? B seçeneği. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.